Sabahın sürmanşetinden bakıyorum. Bayrak artık Mourinho'da diyor. Fenerbahçe dünyaca ünlü teknik adam Jose Mourinho'ya kavuştu. Şükrü Saraçoğlu'nda coşkulu taraftar önünde imza atan Portekizli hoca tezahüratlarla karşılandı diyor. Bir gazetede daha görmüştüm de açız, yokluk var bu ülkede, statlarda protesto ediliyor denilen Jose Mourinho'ya ha iki yılda kırk beş milyon euro verilecekmiş. kırk beş milyon euro para verilecek. Sonra o K D V şu kadardan hesaplanacak. Ondan sonra koşup gidecekler, diyecekler ki Maliye Bakanı'na bizim vergileri affet.
Evet, yer yerinden oynadı. kırk beş milyon avroya iki yıllığına gelmiş Mourinho. Mourinho'yu sordum ben spor müdürümüz Emrah Savcı'ya. Ya çok önemli bir isim vesaire dedi. E ben de yılların tecrübesiyle söylüyorum. Çok önemli isimler, nice isimler geldi geçti Fenerbahçe'ye, Galatasaray'a, Beşiktaş'a. Kimi zaman şampiyon yaptılar, kimi zaman yapamadılar. Milli takıma nice o ünlü teknik direktörler geldiler. Kimi zaman başarılı oldular, kimi zaman başarılı olamadılar. Ama önemli olan burada ya kırk beş milyon avro. E iki yılda yapsana hesabını. Günde şu kadar ediyor. Saatte bu kadar ediyor. Dakikada şu kadar ediyor. Adam tuvaletteyken bile şu kadar bin avro kazanıyor. Yapsanıza Sözcü gazetesi hesabını. Cumhurbaşkanı Türkiye'yi kalkındırmak için kendileri yazıyorlar iç sayfalarında. Dünyada her borsayı solladı İstanbul borsa diye. E peki Cumhurbaşkanı geceli gündüzlü çalışırken siz onun sanki lükse veya gereksiz tatile şuna buna para harcıyormuş gibi günü şu kadar, saati şu kadar, şu kadar masrafı var Cumhurbaşkanı külliyesinin diye hesaplar yapıyorsunuz. Şu kırk beş milyon avroyu da bir hesaplayın. Ali Koç cebinden vermiyor. Veriyorsa keselim sesimizi. Bize ne ya kardeşim diyelim. Ama Fenerbahçe'nin kasasından artı Fenerbahçe kasasından da değil. Nereden? E işte dediğiniz gibi şu K D V'yi şöyle ödeyelim, ödemeyelim. Şu kadarını ödemeyelim, şunu şöyle hesaplattıralım vesaire diyerekten iki günde bir Maliye Bakanı'nın kapısını aralıyorlar. Cumhurbaşkanı'na gidiyorlar. Ya Maliye Bakanı pek yüz vermedi bize ama acaba şu konuyu şöyle yapabilir miyiz diyerekten randevu istiyorlar. E şimdi tarihi transfer diye niye yorumluyor ki Sözcü gazetesi bu olayı? Tarihi transfer değil, tarihi peşkeş desene buraya. kırk beş milyon avroyu iki yıllığına, bir yılında yirmi iki buçuk milyon.
Hesapla hemen. Artı üç yüz altmış beşe böldük. Günlüğü şu kadara geliyor. Aylığı şu kadara geliyor. Cumhurbaşkanı bile alamıyor ya Tayyip Erdoğan yirmi dört saatin on altısında, on yedi saatinde, on sekiz saatinde çalışıyor, koşturuyor da bu parayı alamıyor. Bu adam nedir yani? Cumhurbaşkanından daha mı önemli bir adamdır diye. Yazsana Sözcü gazetesi. Yazamazsınız. Ali Koç çünkü bu işin arkasında. Çünkü orada gerçekten sizin Sözcü'nün, Cumhuriyet'in, Ekrem İmamoğlu kafasının, C H P kafasının gerçekten israf konusunda samimi olmadığını, lüks, şatafat konusunda, gereksiz harcamalar konusunda, mütevazilik konusunda samimi olmadıklarını böylece ispat etmiş oluyorlar. Öve öve bitiremiyor adam ya. Sözcü gazetesine bakın. Portekizli hoca Mourinho Fener'e imza attı. Başkasına da atabilirdi yani, kaçırmadık. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç dokuz Haziran'daki seçimde rakibi olan Aziz Yıldırım'ın en büyük kozu, en büyük kozmuş. Aziz Yıldırım'ın da en büyük kozuymuş. E Mourinho'yu transfer etti. Yer yerinden oynadı. Yer yerinden oynadı. Bunu dakikası şuna geliyor diye yaptığınız hesap eşiğinde söylemeniz lazımdı. Bir başka açıdan bakarsak dediğiniz gibi dip dalgası diye iki bin on sekizde Fenerbahçe Başkanlığı'na geldi. Hatta Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'nu bile heyecanlandırdı. Dedi ki Temel Bey, Aziz Yıldırım on altı yıldır Fenerbahçe'nin başında, Tayyip Erdoğan da ülkenin başında on altı yıldır. Şimdi Aziz Yıldırım gitti, bir dip dalgasıyla gitti, sıra Tayyip Erdoğan'da, Türkiye'nin başındaki isimde. Aziz Yıldırım nasıl giderse,
Aziz Yıldırım bir dip dalgasıyla, Aziz Yıldırım bir dip dalgasıyla da geri geliyor gibi.
şimdi o, o da ayrı bir mevzu. Mourinho'yu e, gündeme getiren de aslında Aziz Yıldırım. Önümüzdeki günlerde işin şu açısını da aslında değerlendirmemiz lazım. Aziz Yıldırım açıklaması lazım. Ben Mourinho'yu yirmi milyon avroya getirecektim.
Ha, bir de o var.
Fenerbahçe şımarık başkanı dip dalgasıyla ben geldim diye Saadet Partisi'ne bile ilham veren Ali Koç yirmi milyona kapattığım ben işi, pazarlığı kızıştırdı. Hop kırk beş milyona çıkarttırdı diye Aziz Yıldırım'dan da şimdi açıklamalar duyarsak şaşırmayız. Şu söylediğim rakamlar benim kendi kafamdan oluşturduğum senaryo ama göreceğiz önümüzdeki günlerde, bakın Aziz Yıldırım ne açıklamalar yapacak. Şimdi dip dalgası diye gelen Ali Koç Evet, sporla ilgili biraz fazla konuşuyoruz şu dakikalarda belki ama bunları mutlaka sporla ilgili olsun olmasın her insanımız tartışması lazım. Kaç tane teknik direktör değiştirdi Ali Koç Fenerbahçe'ye geldikten sonra? İlk bir yılda iki tane. İkisine birden maaş ödüyordu. İkisine birden. Bir takım iki tane teknik direktör vardı. Niye? Adamla yapmış anlaşmayı bir yıllık veya iki yıllık. Altıncı ayında hadi güle güle sana dedi. E adam da dedi ki o zaman ben seninle iki yıllık anlaşma yapmıştım. İki yıl boyunca ben maaşımı alırım dedi. E peki veririz dedi. Sanki cebinden veriyor Ali Koç. Bir başka ikinci isimle, teknik direktörle anlaşma yaptı. Bir yenisine veriyor, bir de kovduğuna veriyor. Böyle böyle gitti gitti gitti. Altı mı yedi mi sekiz mi artık kaç oldu? Ben de sayısını bilmiyorum. Dolayısıyla spor kulüpleri de evet, spor gerekli olabilir. Gençlerin heyecanları, işte gençlik yaşlarında onların bir şekilde motive edilmeleri, sadece öyle eğitim, üniversite vesaire vesaire değil. Bunlarla da belki ilgilenmeleri gerekir. Bizzat ilgilenmeleri gerekir. Taraftar noktasında değil. Ama eğer milyonlarca avro bu döviz zorluğunda harcanıyorsa, yurt dışına gidecek şekilde bu isimlere veriliyorsa,
Ama öyle bir şey yok canım. İtibardan tasarruf olur mu?
ya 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 itibardan tasarruf olmaz diye Tayyip Erdoğan'a yirmi dört saatin on altısında çalışan bir cumhurbaşkanına itibardan tasarruf olmaz demişti.
Öyle diyorlar. İtibardan tasarruf olmaz diyorlar.
Ya ya ya. E peki Mourinho dünya genelinde, ben tanımıyorum kendisini ama yani dünya genelinde bir numara gibi gösteriyorlar. Eğer bir numara gibi bir isimse yani yok mu ya Real Madrid'in aklı yok mu? Barcelona'nın aklı yok mu? İngiltere'deki Liverpool'lar, şunlar bunlar, bunların hiçbirinin aklı yok da bizim mi bir tek Ali Koç'un kafası çalışıyor?
Onlar ekonomi tasarruf yapıyorlar şimdi.
Onlar tasarruf yapıyorlar.
E şeyden, stat'tan da helikopterle getirilmiş.
Oo.
Şey pardon, havalimanından stada da helikopterle getirilmiş.
Stada helikopter. E yorulmasın adamın, biraz önce hesaplamadık ama hesaplamış gibi yaptık. Tuvaleti bile şu kadar bin avroya geliyor dedik. Dolayısıyla şimdi adamı İstanbul'un trafiğine sokarsanız ya burası neresi? Üçüncü dünya, beşinci dünya ülkesi mi?
Diyecek.
O Yavuz Sultan Selim köprülerine rağmen, Avrasya tünellerine rağmen, yapılan köprülere, tünellere rağmen belki ola ki adam der ki ya ben burada teknik direktörlük falan yapmam diyerekten imzayı attırana kadar biz bunu hoş edelim diye helikopterleri kaldırıyorlar, helikopterleri indiriyorlar. Ama Devletin bakanları, devletin cumhurbaşkanı söz konusu olduğu zaman aa şu helikopter şurada kullanılmış, aa bu burada kullanılmış diye kıyameti kopartıyorlar. Tekrar hatırlatıyorum, Fenerbahçe artısı eksisi bir adeta ticari kuruluş. Bütün kulüpler öyle zaten şu an itibariyle. Dolayısıyla bunlar gelirleriyle giderlerini karşılamış olurlar. Biz dolaylı olarak deriz ki ya asgari ücretle bir maça gitmeyi düşleyen maalesef gençlerimiz var. Onların paralarını böyle çarçur etmeniz hoş oluyor mu, şık oluyor mu der bırakırız. Ama eğer Fenerbahçe'si, Galatasaray'ı, Beşiktaş'ı ve diğer kulüpleri devletten şu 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 yardımları istiyorlarsa, statlarını büyük çoğunlukla her biri devlete yaptırtıyorsa şu veya bu şekilde, e, dolayısıyla bu noktada onların da böyle lüzumsuz paralar harcamasına kimsenin onay vermemesi gerekir.
Şimdi